Anam yavrum. Gel. Gel.
Tandıra koydum paçayı, üstüne örttüm keçeyi.
Aslan.
Tandıra koydum paçayı, üstüne örttüm keçeyi. Yedi bir güveç paçayı, ev yıkanın kedisi. Yedi bir güveç paçayı, ev yıkanın kedisi.
Gel. Gel kuzum gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Yok aslan lütfen. Şşt, lütfen gel. Gel. Aslan gel. Hadi.
O rafa koydum indirdi, bu rafa koydum indirdi. O rafa koydum indirdi, bu rafa koydum indirdi.
Aslan lütfen. Pisik.
Beni dadaşa dövdürdü, ev yıkanın kedisi.
Gel gel. Gel gel. Şşt.
Beni dadaşa dövdürdü, ev yıkanın kedisi.
Aslan lütfen. Tamam. Gel, gel, tamam. Tamam. Tamam ye. Ye. Tamam dövüş yok. Gel.
Kedi değil bir hışım, Allah'a kalmış işim.
Al kuzum.
Kedi değil bir hışım, Allah'a kalmış işim.
Hadi.
Şimdi gelir er kişim, ev yıkanın kedisi. Şimdi gelir er kişim, ev yıkanın kedisi.
Gel. Gel kuzum. Gel. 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 Aslan. Kuzum. Al. Al benim tatlım ye. Niye keyfin yok senin? Sen niye böyle keyifsizsin he? He aslanım benim. Boncuk. Boncuğu bir çağırsana.
Boncuk gel.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Çık. Heh. Boncuk tamam. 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 Boncuk tamam. Tamam tamam. Tamam <laughs> o da oradan geldi. Sen ne istiyorsun? Hey.
Boncuğun kardeşi geldi.
Tamam Boncuk tamam. Tamam sana süt vereceğim. Tamam kuzum tamam. Tamam getir. Getir.
Oy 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 oy. Ya uşak niye dövüşüyorsunuz ya? Bak kaşın gözün ne oldu bak. Ya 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 Allah Allah. Sen o tepsiyi getir onu boşalt. Anam bunu aç. Oy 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 aç. Koy döken buraya. Tamam ya, tamam. La oğlum sen niye böylesin ya?
Sen önüme getirdin.